Kilidin kalesi Kale Kilit'ten anahtar anlayışınızı değiştiren, son teknolojilerimizi kullanarak üretmiş olduğumuz X10 akıllı kilit sistemini tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Birazdan izleyeceğiniz film, satın almış olduğunuz Kale X10 akıllı kilit sisteminin kapınıza kolay ve hatasız bir şekilde montajının yapılabilmesi amacıyla hazırlanmıştır. Ürün montajının yapılabilmesi için başlamadan önce tornavida setinizi yanınızda bulundurmanız gerekmektedir. Kale X10 akıllı kilit sistemi kutusu içinden çıkan parçaların eksiksiz olduğunu lütfen montaj öncesinde kontrol ediniz. Ürünün kutusunu açmadan önce güvenlik etiketinin hasar görmemiş olmasına dikkat ediniz. Kutu içeriğinde eksik bir parça olması durumunda ürünü satın aldığınız yere başvurabilirsiniz. Kutu içeriği gösterilen parçalardan oluşmaktadır. Emniyet mandalı, blokaj, mekanik açma, kilitleme. Ünite kapağı. Rozet vidaları metrik 5. Ünite. Ünite kapağı montaj vidaları metrik 3. Mafsal itici yay. Mafsal. X10 özel silindir. Silindir sabitleme vidası. Silindir rozet tespit atkısı. Anahtar deliği koruma kapağı. Rozet. Uzaktan kumanda, elektronik anahtar. Mekanik anahtar 5 adet. Kale emniyet kartı. Alkalin pil 4 adet. Kullanım kılavuzu. Parçaların tam olduğundan emin olduktan sonra montaja başlayabilirsiniz. Montaj yapılacak mevcut çelik kapı üzerinde takılı standart silindir veya rozet varsa çıkartınız. X10 akıllı kilit sisteminin özel silindirini silindir sabitleme vidasını kullanarak sabitleyiniz. Ürün kutusundan çıkan 5 adet mekanik anahtardan birini kullanarak kilidin sağlıklı çalışıp çalışmadığını kontrol ediniz. Rozet tespit parçasını ve silindir koruma kapağını rozetle birlikte silindirin dışta kalan kısmına gösterildiği şekilde yerleştiriniz. X10 akıllı kilit sistemi arkasında bulunan motor miline mafsal itici yayı dar kısmı silindire bakacak şekilde yerleştiriniz.
Mafsal parçasını mile takarak silindire uygun açıda yerleştiriniz. Rozet çektirme vidalarını kullanarak yıldız tornavidayla üniteyi rozete sabitleyiniz. Üniteyi alt ve üst deliklerinden matkap uçlu vidayla kapıya sabitleyiniz. Kutu içerisinde bulunan standart AA alkalin kalem pillerin artı ve eksi uçlarını yönlerine dikkat ederek uygun şekilde yerlerine takınız. Pillerin tamamı takıldığında üniteden bir sinyal duyulacaktır ve bu sinyal ünitenin çalıştığını gösterir. Ünite kapağını üniteye gösterilen şekilde yerleştiriniz ve yıldız tornavidayla kapak montaj vidalarını aşırı sıkmadan sabitleyiniz. X10 akıllı kilit sistemi kapınıza monte edildi. Ürününüz artık kullanıma hazır.
Türkiye'nin her yerinde bulunan 7/24 ulaşılabilen yaygın teknik servislerimizden destek alabilirsiniz. Kilitlerimiz hakkında detaylı bilgi için kaledışticaret.com.tr web sitemizi ziyaret edebilir, satış danışmanlarımızla temasa geçebilirsiniz.